Merhaba arkadaşlar. Nüket'in mutfağına tekrar hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz limonlu cheesecake. Umarım birlikte halledeceğiz. Bu benim ilk deneyimim olacak çünkü ilk defa limonlu cheesecake yapacağım. Ama becerebileceğimi düşünüyorum. Çok fazla video izledim. Bence başa çıkabileceğim. Bugünkü konumuz üniversite bölümünüzü sevdiniz mi? Ve doğru seçim miydi? Bugün de bölümlerimizden biraz bahsedelim bakalım. Gördüğünüz gibi sizin için malzemelerimi önceden hazır ettim. Yavaş yavaş başlayalım tarifimize. Konuşuruz aralarda. Kelepçeli tepsimizi aldık önümüze. Şimdi altına şöyle kağıdımızı serdik. Pişirme kağıdımızı. Şu etrafını da kaplayacağız. Şuralara da yağlı kağıt koyacağız ki çıkarken kolay çıkaralım cheesecake'imizi. Yağlı kağıdın kenarlara kolay yapışabilmesi için ben buraları yağladım, bu kenarları. Şimdi yağlı kağıdımız çok kolay bir şekilde yapışacak bu kenara. Kek kalıbımızı şu şekilde yağlı kağıtla kapladık. Şimdi tabanımızı yapacağız. Tabanımızı yaptıktan sonra bunu olduğu gibi dolaba koyacağız. Ya 40 dakika Buzdolabında bekleteceğiz ya da 20 dakika buzluğa koyacağız. Çünkü ciddi anlamda sertleşmesi gerekiyor aşağı tabanının. Şimdi bu 2 paket bisküvinin içine tereyağı ekleyeceğiz ama öncelikle bu tereyağını ocakta eriteceğiz. Tereyağımız ocakta eriye dursun. Ben de biraz İzmir'den bahsedeyim size. Öğrencilik hayatımdan bahsedeyim. Bir de bölümümden bahsedeyim. Benim öğrencilik hayatım dediğim gibi tam olarak istediğim gibi geçti. Yani en güzel nasıl geçirebileceksem o şekilde geçirdim. Bunu da bana açıkçası İzmir'in sağladığını düşünüyorum. Mesela şöyle söyleyeyim. Vize ve final zamanlarında tabii ki kapanırdım eve. Asla çıkamazdım. Zaten son ana <laughs> bırakmış olurdum bütün dersleri. Maalesef böyle yapardım. Siz böyle yapmayın bence. Neyse. Son ana bıraktığım için eve kapanırdım. Odamdan dahi çıkamazdım. Yemeğimi bile şöyle bir şeyler, hani konuyu kavramak için önce bir okurdum ben. O konuyu okurken yemeğimi yerdim ben böyle.
2 haftaya yayılmış olurdu. Yani ilk hafta atıyorum 4 ders, ikinci hafta 4 ders sınavına girerdik. O şekilde ilerlerdi. Sistem buydu yani. O hafta sonu artık tabii ki bunalmış olduğum için, artık bitmiş, bitik vaziyette olduğum için son ana bırakınca bütün dersleri böyle hemen üstümüze pıt pıt bir şeylerimizi geçiriverirdik arkadaşlarımla. Alırdık içeceklerimizi, giderdik Alsancak'a, çimlere. Vallahi yayılırdık o çimlere. Biraz kafamızı boşaltırdık, denizimizi izlerdik, sohbetimizi, muhabbetimizi ederdik. Aynen toplanıp birimizin evine akşam olunca giderdik, hafta sonu tekrar aynı tantanaya başlardık. Yani böyle güzellikleri vardı. Kaçabileceğimiz, kafamızı dinleyebileceğimiz, kendimizi böyle rahatlatabileceğimiz çok fazla yer sunardı, çok fazla imkan sunardı. Mesela Bostanlı'ya bir giderdik sahile, bir şeyin konseri olurdu, bir müzisyenler olurdu. Ne bileyim, illa böyle bir halk konseri olurdu. O korosu, bu korosu, ünlü şarkıcılar gelirlerdi yani. Bir giderdik öylesine, mesela haberimiz bile olmaz. Her köşeden sanki bir sivite çıkıyordu böyle. Her bir köşesinde, şu köşede müzisyenler, bu köşede dansçılar, şu köşede koro. Yani böyle çok güzel şeyler vardı. Üzerine döküyoruz tereyağını. Şimdi güzelce karıştıralım. Bu tereyağını emene kadar bisküvimiz karıştıralım.
Gazozcumuz vardı mesela bizim, Münire diye. İzmir'e merakınız varsa azıcık, hani İzmir şehrini seviyorsanız o Münire'yi kesin duymuşsunuzdur. Ünlü bir gazozcu çünkü. Küçücük ya, minnacık, kaç masa var içinde? Düşünün, mekanın içerisinde sadece 2 masa var, dışında da 3 masa var. O kadar, alan o kadar zaten. O kadar tatlıydı ki giderdik böyle 70'ler, 60'lar Türk müzikleri, Türkçe müzikler çalardı böyle. Ve aklınızın alamayacağı kadar da gazoz çeşidi vardı orada. Her hafta bir gazoz denemeye giderdik herhalde.
Çok keyifli ortamları vardı. Şimdi diyeceksiniz ki kafe her şehirde var, her yerde var. Ama öyle olmuyor işte. Oranın ortamı, profili.
Güzelliği, o vizyon, öyle anlatayım size. Vizyon orada çok farklıydı. Mersin'de de güya çimler var sahilin hemen kıyısında. Oraya gittiğimizde nargileli amcalar, nargileli böyle abiler oturuyorlar. 1000 tane çocukla böyle güzel güzel çocuk bağırtılarıyla oturabilirsiniz. Evet, burada da çimlerde oturabilirsiniz.
Güzelce karıştırdık tereyağımızla bisküvimizi. Şimdi içerisine fındığımızı atalım. Fındığı da çektim. Çok güzel bir tat vereceğini düşünüyorum tabanına. Fındıkla bisküviyi ve tereyağını da güzelce karıştıralım ki homojen bir şekilde dağılabilsin.
Mesela İzmir'de kafe ve mekanlar, gidilebilecek restoranlar, kafeler, barlardan falan da bahsedecek olursak o kadar geniş bir skalaya sahip ki sen mesela çok yüksek sesle mekanlar seviyorsan, inanılmaz yüksek sesle olsun işte ve caz olsun. Buna yönelik mekanlar da var. Hayır arkadaşım, ben heavy metal istiyorum. Heavy metal dinlemek istiyorum yemeğimi yerken falan diyorsan buna göre de mekanlar var. Hayır, ben Türkçe popla yemek yemek istiyorum ya da oturmak istiyorum, bir şeyler içmek istiyorum dersen buna göre mekanlar da var. Önümüze alalım şimdi tepsimizi.
Bu arada bunu petibörle yapmanızı tavsiye etmiyorum. Petibörle yaptığınız zaman şimdi bunun kıvamı, bu tam buğdaylı bisküvinin kıvamı daha yumuş yumuş böyle petiböre göre. Ve tabii ki şeker oranı tam buğdayın daha fazla, tam cheesecake'e göre olduğunu düşünüyorum. Tabanına 2 çorba kaşığı pudra şekeri de dökebilirsiniz. Onu da karışımın içine alabilirsiniz. Bana şeker şeker gelsin istiyorsanız. Bu tam buğday biraz daha böyle sanki baloncuk gibi. Bu şekilde kabın iyice şeklini alabilmesi için çay bardağı altıyla bastırıyoruz. Tabanımız hazır olduğuna göre bunu artık buzdolabına soğumaya bırakabiliriz. Dediğim gibi buzdolabına üst bölmesine koyacaksak 40 dakika bırakacağız. Eğer bu kadar vaktimiz yoksa buzluğa koyacağız, 20 dakika bırakacağız. Şöyle genişçe bir kase alalım önümüze. Bu 800 gram labnemizi ve şekerimizi şu elimde gördüğünüz manuel çırpıcıyla çırpacağız. Çünkü labnenin çok da fazla böyle çırpılmaması gerekiyor. Makineyle çırpmamamız gerekiyor. Labnemize şekerimizi de ekliyoruz.
Arkadaşlar şöyle bir kıvam aldı bizim labnemizle şekerimiz. Şimdi diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar limon kabuğu rendemizi atıyoruz içine. Ve şöyle yarım limon da sıkmıştım önceden. Onu da döküyoruz. Labne ile şekeri karıştırdıktan sonra kremamızı ekliyoruz. Krema yerine bu arada süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Ben krema kullanmak istemiyorum diyorsanız süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Kremayı da karıştırdık. Şimdi nişastamızı ve vanilyamızı ekliyoruz.
Nişasta ve vanilyamızı da ekledikten sonra karıştırmaya devam edelim. Çok güzel dağılması gerekiyor içinde bunların. Bir yerde toplanmaması gerekiyor. Ben de bu arada biraz üniversitemden bahsedeyim. Şöyle, ben uluslararasıilişkiler okudum. Ben ne amaçla seçtim bu uluslararasıilişkiler bölümünü? Ben sadece Türkiye ile bir bağlantım olsun istemedim. İstediğim zaman uluslararası bir şirkette çalışabileyim, uluslararası işler de yapabileyim istedim açıkçası. Skalam geniş olsun istedim. Bu bir yelpaze ise yelpazem benim geniş olsun istedim. Bana bunu sağlayacak en güzel bölüm de eşit ağırlıkta uluslararasıilişkilerde açıkçası. Biraz daha bilinçli gitseymişim bu bölüme diye düşünüyorum ben şu anda. Çünkü gerçekten bölümle ilgili hiçbir şey bilmeden, derslerine dahi bakmadan gittim açıkçası ben bölüme. O kadar kıymetli hocalarım vardı ki. Keşke şöyle olsaydı şu anki bilincimle. O zaman ki Nüket keşke meslek edinebileceği. Atıyorum mesela mühendislik okuduğun zaman direkt çıkınca ne olarak çıkıyorsun? Mühendis olarak çıkıyorsun. Ne bileyim, bir iç mimar okuyabilirdim mesela. Mimarlık muhtemelen <laughs> beceremezdim. Ama iç mimar, peyzaj bunları okuyabilirdim diye düşünüyorum. Hukuk mesela okusan direkt ne olarak çıkıyorsun? Avukat olarak çıkıyorsun. Keşke böyle bir bölüm okusaymışım. Daha sonra biraz daha bilinçlenmek, biraz daha ufkumu genişletmek, bu tarz şeyler yapmak için keşke uluslararasıilişkileri tercih etseymişim. Yani okuduğumuz kitaplar, bize hocalarımızın öğrettikleri kesinlikle ömür boyu beni besleyebilecek, devamlılığını getirebileceğim bilgilerdi. 18 yaşındaki Nüket uluslararasıilişkiler okumasaymış diyorum. Çünkü yani o bilinçle okumadım ben o okulu. Ders geçmek için okudum. Derslerimi bitireyim, bir üniversite mezunu olayım. Ben en azından. Hep ezber yaptığım için şu anda çok azı aklımda. Pür dikkat dinlediğim dersler sadece aklımda. Arkadaşlar şimdi iç harcımız hazır yumurtalar dışında. Şimdi yumurtaları da ekleyeceğiz. Fakat şöyle, biz bu yumurtaları laps diye hepsini birlikte eklemeyeceğiz. Tek tek yumurtaları ekleyeceğiz ve tek tek çok güzel bir şekilde karıştırmamız lazım yumurtaları. İzmir'in en çok ben şeyini seviyordum.
Mesela Alsancak'ta bizim sabahladığımız günler oluyordu arkadaşlarımla. Ve sağına bakıyorsun öğrenciler işte içeceklerini almışlar ellerine. Önlerinde işte abur cuburlar, cart curt. Soluna bakıyorsun müzisyenler orada kendi halinde müzik yapıyorlar. Karşına bakıyorsun alabildiğine manzara, deniz.
Ben
İzmir'e gitmeyi hiç düşünmüyordum biliyor musunuz? Hiç ama. Üniversite sınavına hazırlandığım dönemde İzmir benim listemde, kafamdaki listede asla yoktu. İstanbul'u istiyordum açıkçası. Hep İstanbul diye çalıştım ben son senemde. Fakat o son sene sanırım sınavdan sonra bir haftalığına mı, abim benim İstanbul'da yaşıyordu. Bir haftalığına mı ne abimin yanına gitmiştim. Böyle abinle siz yaşıyormuşsunuz gibi düşün. Bir öyle incele bakalım şehri dedim. Bir İstanbul'u sanki burada yaşıyormuşsun gibi incele dedim. Ve şunu anladım ki arkadaşlar İstanbul benden büyük. Ben onunla başa falan çıkamam. Ben burada yenirim yutulurum yani mümkün değil, yaşayamam diye düşündüm. Ne o trafikle uğraşabilirim, ne o toplu taşımanın kalabalığıyla uğraşabilirim. Yani o kadar hengameye gerçekten gerek var mı? Hani o kadar aşık mısın İstanbul'a dedim. Bunun bir sorgulamasını yaşadım. Ve tabii ki o kadar <laughs> aşık değilim. Benim tek hani beni orada çeken şey turist olarak bir iki kere gitmişim, belli ki sevmişim ama öyle bakınca asla dedim ben başa çıkamam bu şekilde.
Turizmle yaşayacağım.
Geldim zaten. Anneme bunu anlattım. Dedim ben İstanbul istemiyorum artık. Böylece de İzmir olur mu olmaz mı konuşurken konuşurken aslında ne kadar güzel bir seçenek olduğunu fark ettim. Zaten hiç de pişmanlık duymadım. Tekrar keşke diyorum şöyle yaşayacak olsam, şu anda hayatımla ilgili bir takım şeyler bekliyorum. O yüzden ailemin yanına döndüm açıkçası. Burada yaşayacak olsam kesinlikle İzmir'e yerleşirim. Kesinlikle ama yani sorgulamam bile. Yaşayacağım tek yer benim İzmir olur. O kadar ki sevdim.
Ben de İzmir'in şehir olarak çok fazla sizi beslediğini düşünüyorum açıkçası. Yani size başka fırsatlar sunuyor öğrenciyken. Hani sadece öğrenci olmuyorsunuz orada siz. Sizin birey olmanızı sağlayacak o kadar fazla seçenek var ki bunlara katılabiliyorsunuz. Bunlara tabii böyle bir şeyler istiyorsanız siz oraya gidip boş beleş sadece işte yazın Çeşme'me gideyim, Alaçatı'ma gideyim, işte kışında kafelerime, barlarıma gideyim, azıcık da gece kulüplerine takılayım diye gidiyorsanız zaten bunları görmezsiniz. Şehrin size sunduğu fırsatları zaten görmezsiniz. Ama şimdi ben hem Mersin'de bu kadar aydır yaşayan bir insan, çalışan olarak hem de İzmir'de 5,5-6 sene yaşamış bir insan olarak iki şehrin arasındaki farkı tabii ki çok net bir şekilde görebiliyorum. Mesela Mersin'de bu kadar böyle fırsat dolu bir durum yok açıkçası. İzmir'de gerçekten sizi öğrencilikten çıkarıp artık sen bir bireysin diyen çok fazla kurum ve kuruluş var. Bu fırsatlardan yararlanmayı da biraz bilmek lazım. Sizi öğrenci olarak besleyecek çok fazla seçenek var.
İzmir'de mesela atıyorum bir kafeye girip oturursanız hemen yan masadaki insanlarla, öğrencilerle sohbet kurabiliyorsunuz. Onlarla böyle kaynaşabiliyorsunuz. Yani bu o kadar doğalına gelişiyor ki ve hiçbir şekilde art niyet düşünmeden, art niyet beslemeden bunlar hep gelişiyor.
Siz mesela
Tekrar üniversite okuyacak olsanız hangi üniversiteyi tercih edersiniz? Hangi bölümü tercih edersiniz? Yoksa yine okuduğunuz bölümü mü okumak istersiniz? Bir de hangi bölümleri okudunuz? Onları da yazarsanız birlikte konuşabiliriz aslında. Ben tabanımı buzluktan çıkardım arkadaşlar. Şimdi iç harcımızı bu tabanımızın üstüne dökelim. Şimdi arkadaşlar bunu bu şekilde laps diye fırına vermiyoruz. Şöyle hamam tekniğiyle pişireceğiz cheesecake'imizi. Fırın tepsimizde biraz, ben şimdi birazdan kettle'da su kaynatacağım. Birazcık su dökeceğiz. Bunu da birazdan alüminyum folyo ile kaplayacağım. Bunu içine oturtacağım fırın tepsimizi. O şekilde fırına vereceğiz. Fırınımız da 170 derece olacak. Fan çalışmayacak ve alt üst çalışıyor olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hamam tekniğiyle pişirirken içerisine su kaçmasın diye dışını alüminyum folyo ile kapladım. Cheesecake'imizi de fırına sürdüğümüze göre artık cheesecake'imizin limon sosunu hazırlamaya geçebiliriz. Şimdi bu limon sosunda önce sonra koyulacak herhangi bir malzeme yok. Bütün malzemelerimizi alacağız. Gördüğünüz gibi tavaya ocağın üstünde kıvamını alana kadar karıştıracağız. Şimdi artık sosumuzu tavamızın üstüne alalım ve sürekli karıştırarak pişirelim. Arkadaşlar ben sosa biraz tereyağı, yani şöyle söyleyeyim, 2 tatlı kaşığı tereyağı, 2 çorba kaşığı kadar da krema ekledim. Biraz daha lezzet versin diye. Şimdi gördüğünüz gibi yavaş yavaş kıvamını bulmaya başladı sosumuz. Evet arkadaşlar fırınımızı kapattım. 5 dakikadır pişiyor. Aynı zamanda o pişerken sosumuzu da hazırladım gördüğünüz gibi. Bunun da soğuyarak kıvam almasını bekliyoruz artık. Şimdi kesinlikle cheesecake'imizi fırından hemen almıyoruz. 1-2 saat fırın kapağımızı açık tutarak soğumasını bu şekilde bekliyoruz. O yani kıpırdatmayacağız. Hamam tekniği aynen duruyor. Fırın tepsimizin içinde hala sıcak su var. Biz fırının içinde soğumasını bekleyeceğiz. Maalesef 2 saat bekleyeceğiz. Sonra cheesecake'imizi dışarı çıkartacağız. Kesip üstüne sosunu dökeceğiz ve bitmiş olacak. Onu da size göstereceğim. Merak etmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar cheesecake'imizi fırında soğuttuk. Artık sosumuzu ekleyebiliriz üstüne. Güzelce yayalım sosumuzu. Bu şekilde tabağımıza alalım ve artık kelepçeli kabımızdan çıkartalım. Gördüğünüz gibi cheesecake'imiz oldu ve çok güzel görünüyor arkadaşlar. Afiyet olsun. Umarım beğenmişsinizdir tarifimi. Uygularsanız da göndermeyi unutmayın. Bay bay.